<laughs> Çok acı. <laughs> Aa, yandım anne. Ağzıma acı biber sürmüşler gibi oldu. Su. Herkese merhaba. Ben Ece Köksal. Bugün sizlerle Los Angeles'ta Japon ürünlerinin satıldığı marketlerin bir arada bulunduğu bir yerdeyim. Çünkü canım Tom Kha Gai istedi. Tom Kha Gai Taylandlıların tavuk suyuna Hindistan cevizi sütüyle ve işte tavuk parçalarıyla yaptığı bir çeşit çorba. İçinde de malzeme saymakla bitmiyor. Markete gelme sebebim de Nijiya Market. Böyle normal markette bulur muyum ya, bulamam herhalde dediğim ürünleri almak olacak. O arada işte size de göstereyim dedim. Yani aslında çok plansız bir video Tom Kha Gai hatırına. <laughs> Tom Kha Gai de neymiş ya dediğinizi duyar gibiyim ama Elazığlı babam bile çok seviyor çorbayı. Ya içince böyle değişik ama güzelmiş diyorsunuz. Hindistan cevizi sütünün böyle tavukla buluşması, içindeki o hafif acılık, hafif işte o zencefilin verdiği tat falan bir araya gelince güzel bir uyum yakalıyorlar. Dans ediyorlar. Tayland dansı. De, de, de. Şimdi size etrafı göstereyim. Şu mesela en yukarıda Mido. Direkt ilgimi çekti tabii ki de. Çünkü Japanese Kitchen and Sweets diyor. Nijiya Market bizim geldiğimiz yer. Bu Japonların bu arada bakery'leri yani hamur işleri de enteresan oluyor. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Artık 2 gün boyunca yumurta mı çırpıyorlar? Ne yapıyorlarsa. Acayip pofuduk oluyor. Family Dental. Şeye bak. Buradaki her şey Japonlara uygun. Bu Japonlar böyle eciş bücüş görselleri çok seviyorlar. Şimdi ben maskemi takacağım tabii ki. Ben sıraya kaldım. Bir anda önümde sıra oluştu. Bir kişi yoktu burada. Evet, sırada artık en baştayım. Girdim, gireceğim. Evet, giremedim. Bunlar ne diye düşünürseniz ben de bilmiyorum ne olduklarını. Böyle eciş bücüş şeyler var. Burada hazır yemekler böyle yapıp satıyorlar. Fiyatları da uygunmuş yani. Bak bakayım bana anneciğim. Bak anneciğim.
Acayip değişik şeyler var. Bu ne ya? Tatlı pirinçli ve fasulye ezmeli bir şey. İğrenç bunların hepsi. Affedersiniz ama. Bakın bunlar iğrenç ama Tom Kha Gai güzel, söz veriyorum. Evet, yani mürekkep balığının tipi böyle bir şeymiş. Allah Allah. Geldik garip garip şeylere. Eyvah, bu ne? Kim bilir ne bunlar? Ha, küçük balıklarmış. Bir an böcek sanmıştım. Görebiliyor musun balıkları? Şimdi burada neyin canlı neyin cansız olduğunu bilmiyorum yani. <laughs> Canlı dedim yani. Anladınız. Hayvansal ürünler ve bitkisel ürünler arasındaki <laughs> farktan bahsediyorum. Soya fasulyesi var içinde. Bu ne? Fumihoshi diye bir şey. Erikmiş. Erik, jöle, sirke. Beni sirkede kaybetti yani. Bunun içine sirke koyunca beni kaybetti. Geçmiş olsun. Ha bak, bu kimchi de bunların lahanadan yaptıkları turşuları. Bu güzel. Mesela mantar alacağız. Baksana mantarların çeşitlerine. King Trumpet. Maitake. Bu şeye, Tom Kha Gai'ye bu koyulabiliyor.
Video in the store.
Oh, okay. Evet, biraz geç oldu ama. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi neden bütün bu neşe? Çünkü günlerdir yapmaya niyetlenip yapamadığım, bu arada sesi eşitlemedim. <gasps> Günlerdir niyetlendiğim Tom Kha Gai çorbasını artık yapmanın zamanı geldi. Tabii çorbanın yapımında tavuk suyu kullanılıyor. Biz bu çorbayı ne yapacağız derseniz hastalandığınızda, sağlığınızda her daim içip mutlu olabilirsiniz. Ha yok ben daha böyle geleneksel tatları seviyorum diyorsanız onun da çözümünü söyleyeceğim size. Siz yine de bu tarifi izlediğinizde eminim ki ne yapacaksınız bilmiyorum. Şimdi yapmamız gereken bir şey var. Öncelikle tavuk suyuna ihtiyacım var çorbayı yapmadan önce. Tavuk suyunu da ben şurada gördüğünüz butlarla yapmayı tercih ediyorum. Bu butların önce biraz canice olacak ama ayaklarını kırıyoruz. Şöyle bak, böyle kırıyoruz. Stres atma metodu. Allah'ım. Şimdi bu 4 tane butu şöyle bir tencerenin içine alıyorum. Şimdi bu tencerenin içine alıp içine şöyle yarım bir soğan koyuyorum.
Şimdi bu maydanozun gördüğünüz gibi bir yeşil tarafı var, bir de sapları var. Şimdi bunun sapını şöyle kesiyorum. Gördünüz mü? Bu bizim işimize yaramayacak bir kısım. Bunu ister iple bağlayın, ister bağlamayın. Benim umurumda değil çünkü ben bu suyu süzeceğim sonrasında. Bunu bunun içine böyle atıyoruz. Bunun içine ne atıyoruz biliyor musunuz? Tuz. Ben böyle kaya tuzlarını parça şekilde atmayı seviyorum yemeklere. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Çekmek uğraştırdığı için de şöyle göz kararı atıyorum. Nasıl yeterli olduğunu anlıyorsun derseniz de ona bir küçük bir kaşık yardımıyla bakıyoruz. Burada karabiber parçaları. Gerçi bunlar çok da parça değil. Ben aslında şeyi tercih ediyorum. Şöyle olanları. Böyle büyük parça, büyük küçük parçalar da var. Şöyle onlardan da atıyorum. Bir de bunu normalde çorbaya kullanacağım. Bunun ne olduğuna dair hiçbir fikrim olmayabilirdi eğer almam gerekmeseydi. Bu çok güzel kokuyor. Bu lime, yani lime'ın yaprağı. Kesinlikle lime'ın üzerinde yaprağıyla satılmadığı için bulamadım. Onun yerine ikinci markete gidip işte o markete gidip buldum. Ve inanılmaz güzel bir kokusu var. Ben de bunu böyle daha da aroması çıksın diye alıp şöyle iki yaprak atacağım. Niye atmayayım ki? Yani bu kadar uğraşmışım, gitmişim, bulmuşum. Suyuna da atacağım. Şimdi bu tavuğu artık ocağın üstüne koyup haşlamaya bırakacağım. Şöyle bir yarım saat kaynadıktan sonra suyunu alacağım. Kapağını da kapatıyorum. Bu çorbanın içine Tom Kha Gai'nin şöyle bir özelliği var. Bunlar böyle Tayland'ın hasta çorbası. Bizim şehriye çorbamız misali. Ve sırf bu yüzden istemeyenlere, daha bunun sadesi yok mu, bu ne biçim karışım diyenlere özel şehriye çorbası tarifi de veriyorum. Kanalımda yine yok yok. <laughs> Tom Kha Gai adında neydi? Bak şimdi bir dakika. Bunu söylemem lazım. Bu çünkü işin sırrı. Bu beni süründüren kısımdı. Yemin ederim çalıştım ya. İnsan çorbaya çalışır mı? Çalışıyor. Hayatımda hiç yapmadığım bir çorba olduğu için aslında uygun yapmak istedim yani. Şimdi gelip de birisi etli yaprak dolmasını pirinç yerine bulgurlu yapsa ben sinirlenirim. Hı, buldum. Yazmıyormuşum değil mi? Bir saniye. <laughs> Taylandlılar için tom çorba ya da kaynatılmış demekmiş. Ka galangal demek. Gai de tavuk demek. Galangal da havlucan. Onu da anladık. Bunlar hayatımızda hiç var olmamış şeyler. Bunu da çok farkındayım. Böyle bir çorba yapmışlığımız hiç olmadığına eminim. Ben gittim markete. Baktım galangal yok. Sözde Japon marketine gittim. Asya deyince ben nedense bütün işte Kore, Japonya, Tayland hepsini aynı kefeye koyup alakası yokmuş. Galangalı bulamamıştım, havlucanı.
Onun yerine zencefil almıştım. Her kimse demiş ki zencefil de olur yerine. Yalancı. Bütün Tayland'ın geleneksel aşçılarının <laughs> verdiği tariflerde diyor ki galangal olmazsa olmaz. Çünkü zaten Tom Kha Gai'nin içindeki ya Tom ya Ka ya Gai <laughs> galangal demekmiş. Bir tane çorba yapacağım. 5 gün uğraşıyorum. Şunu da fark ettim tabii, ben Amerika'da bile bulamıyorsam bu malzemeleri siz Türkiye'de hiç bulamazsınız. Hey, how are you? Do you have galangal? Evet, geldim. Do you know how to cook Tom Kha Gai?
I don't really know that well.
Artık size çorbanın gerçek tarifini verebilirim. Kendimle gurur duyuyorum. Yani işi orijinaline uygun yaptığım için. Hani size ben bu tarifi vereceğim de siz nasıl yapacaksınız <laughs> onu bilmiyorum. Hani bana da ilk yediğimde tabii bunların tatları biraz acayip geliyordu. Ama bir noktada damak tadınızın gelişmesi için farklı şeyleri deneyimlemeniz lazım. Söyleyeceklerim bu kadar. Hadi mutfağa gidelim. Sonra eve geldim, tariflere bakıyorum nasıl yapıyorlar acaba diye. Yapılışında işte böyle asıl Taylandlı yerli insanların yaptığı yemeklerde özellikle uyarıyorlar. Bunun zencefille alakası yok. Karıştırmayın diyorlar. Şimdi ben bunun üzerine tabii ki öteki markete gittim ve galangal aldım. Yani bu galangal, bu da zencefil. Özellikle göstereyim diye çıkardım. Bunu kullanmıyoruz. Bu çorbanın yine bir diğer ana kaynağı bu balık sosu. Balık sosunu ançüezden yapıyorlarmış. Bunu aslında tabii yine Taylandlı ev yemeği yapan insanlar kendileri yapıyorlar. Bunları da keşke evde yapabilseydik ama o kadar da kusura bakmayın halim yok. Bu da acı sos. Yani acı sos dediğim acılı zeytinyağı, acılı yağ. Zeytinyağı olup olmadığını bilmiyorum. Çünkü susam yağı var içinde. Susam yağı, mısır yağı ve biber var içinde. Susam yağı da aşırı aromatik bir şey. Çok güzel. Buna da yakışacağını düşünüyorum. Bu da Hindistan cevizi sütümüz. Yine çorbanın olmazsa olmazlarından. Yani şu ve işte bunun kadar tavuk suyunu bir araya getirip yapacağımızı düşünün. Ve mantarlarımız var. Buna çeşit çeşit mantar koyabilirsiniz. Genelde tariflerde böyle çok fazla tadı olmayan, yani tadı dediğim çok aromatik olmayan mantarları tercih etmişlerdi. Ama ben şunlar shiitake mantarı deniyor bunlara. Ve ben bunları çok seviyorum. Bir değil iki çeşit mantar kullanacağım. Siz normal atıyorum ne buluyorsanız Türkiye'de onu yapabilirsiniz. Zaten bu çorbayı hani dediğim gibi şu galangalı bulamayabilirsin. O zaman zencefil yap sen de. Hani denemek istiyorsan diye söylüyorum. İşte lime yaprağı bulamıyorsan limon yaprağı koy. Çünkü tabii ki fark edecektir tadı. Ama nasıl bir lezzet oldu? Yani bu da lezzetli olacaktır. Nasıl bir lezzet olduğuna dair bir fikrin olabilir. Ya da gidip restoranlar açıldığında Tayland restoranı ya da bir Asya restoranında bu çorbayı içebilirsin. İkinci tür mantarım. Böyle çiçek gibi baksana.
Yakıştı mı? <laughs> Böyle çiçek gibi bir mantar. Bunu tabii şu kısmını keseceğim. Şu arkadaki kısmını. Ve böyle parçalarına ayrılacak bu tabii. Şöyle parçalarına ayrılacak. Ve en son çorbanın içine koyacağım. Neden en son? Çünkü mantar en çabuk pişen şeydir. Yaklaşık ömrü 2 dakika falan olsa gerek. Bu domatesin burada ne işi var? Bazı Taylandlar bu tarifin içine şöyle bir domatesi 4'e ya da 8'e bölüp atmışlar. Ama ben bununla ne yapacağım? Tabii ki de tavuk suyuna <laughs> şehriye çorbası yapacağım domatesli. Ve en son üzerine şöyle bir Allah taze soğan doğrayacağım çorbanın. Bunların hepsini doğramaya gerek yok. Evde bulgur pilavı var da onun üstüne de güzel gidiyor kıtır kıtır. Evet, bütün malzemelerimiz bunlar demek üzereydim ki bir de palm sugar diye bir şey var. Böyle değişik, baksana, şu şekilde satılıyor. Bu palmiye ağacından elde edilen sugar, şekermiş. Bu şekerden de şöyle bir parça çorbanın ekşiliğini almak için koyacağız. Yani o dengelesin diye asiditesiyle o şekeri bir arada olunca. Zaten bu lime'ların da suyunu sıkacağız. Yani bir tane en azından sıkarız diye düşünüyorum. Şimdi bu limon otunu kullanacağız. Bunları nasıl yapacağız? Ben o arada yapayım. Şimdi göğüs mü kalça mı diye düşündüm. Bunu aslında bu daha göğüs gibi ama göğsün biraz daha yumuşak yeri sanki. Yani ben öyle bir his içindeyim. Şimdi bunları küçük parçalara keseceğim. Şimdi bu arkadaş burada dursun. Bununla şu an bir işim yok. Şimdi burada limon otum var. Size şöyle göstereyim tipini. Böyle hani dışarıdan baktığında pırasa falan gibi bir şey. Bunun içindeki aromayı ortaya çıkartmak için yapacağımız bir şey var. O da parçalamak. Acayip bir koku çıktı ortaya. Bunun dış katmanını ben bırakacağım. Şunun da. Bundan ne kadar doğramak lazım acaba? Doğruyoruz. Bayağı da sert bir şey. Yani bunları kesin yiyeceğiz sonra. O da sert gelecek. Bir şey olacak. Neyse. Bunu şu galangalın yanına atayım. Bununla ilgili şöyle bir durum var. Kabuğunu soyabilirsiniz. Bu göreceli bir şey. Ben soymuyorum. Zencefilin de kabuğunu soymuyorum. Ben şimdi sadece bu dış katmanını alacağım. Böyle kurumuş gibi görünen. Oh, çok sertmiş. Sonra şöyle para gibi bunları keseceğim. Yiyeceğim, hazır mısınız? <laughs> Çok acı.
<laughs> Aa, yandım anne. Ağzıma acı biber sürmüşler gibi oldu. Su. Ben ne dedim size? Bunlar çorbanın içinde görün diye var. Ve aroması için var. Yiyin diye değil. Katiyen yemeyeceksiniz. <laughs> Ay, zencefil yerim daha iyi yani, o kadar. Acı. Aroması da bu arada zencefille alakası yok. Galiba çorbayı <laughs> içmekten vazgeçeceğim. <laughs> İçim burkuldu. Neyse. Ay, sıcak bastı, bir şey oldu. Hiçbir tarifin düzgün bir şey olmadığı için, yani birbirini tutan tarafı miktar olarak, atmak olarak, sıra olarak ben de aynı şey yapacağım. Kafama göre istediğimi yapacağım. Bunu yeterli. Bunu da şöyle zencefilin yanına alalım. Bu da çöp. Bunun leaf'lerim var. Lime leaf'lerim. Bunları da parçalarına ayırıyorum. Şöyle. Ah, çok güzel kokuyor. Limon bahçesine girmişsin gibi yani. Öyle bir şey. Asıl benim korktuğum bir şey daha var. Bakınca bile <laughs> içim ürperiyor. O da şu Tayland biberleri. Bunları ezip koymamız lazım ama başımıza ne gelecek hiç bilmiyorum. <sighs> Ben yoruldum. <laughs> Yeterli bence. Bir şey söyleyeyim mi? Yemek yapmak da özellikle kameranın karşısında zor. Şöyle bir lime sıkalım. Suyunu. Cilantro diye bir ot var. Cilantro diye yazılıyor. Hemen yazalım. Görselini de gösterelim. Bayağı maydanoza benziyor. Şimdi bunu Meksikalılar bütün yemeklerinde kullanıyorlar. Ama bizim damak tadımıza uygun değil. Yani daha sert bir tadı var. Sadece şöyle bir yarar varmış. Ağır metallerin vücudumuzdan atılmasına yardımcı oluyormuş. Çok teşekkürler. Ben ağır metallerimle mutluyum demek istiyorum. O yüzden bu tarifte maydanoz kullanacağım. Taylandlılar cilantro koyuyorlar üzerine çorbanın en son. Ben şehriye çorbasında da <laughs> Tom Kha Gai çorbasında da maydanoz tercih edeceğim. Kendimle gurur duyuyorum. Yani işi orijinaline uygun yaptığım için. Bu da böyle bir detaydı. Bu çorba güzelce kaynadı. Bunları hiç ezemeyeceğim şu anda. Çünkü ben bunu ezdiğimde düşünsene onun acısı elimde kalacak. Soğan da keseyim. Soğan değişik yani. Bir tane koyayım ben ya. <laughs> Abartmayalım. Kadın koyanlar var dedi o marketteki. O da Taylandlıymış ama bence Tayland'la pek bir ilgisi kalmamış. Zaten çok yemek yapmıyorum ben dedi. Buna da shallot diyorlar. Yani aslında küçük bir morumtırak soğan. Bu da çorba yeterince kaynadı herhalde sesi. Yok, daha var. Tamam canım, tamam canım.
Ray ray ray. Soğanı kesiyorum. Çorbayı kaynatıyorum. Akşama yemek yapıyorum. Ne yapsam? O haşlanıyor. Siz bekleyin, ben geliyorum. Elimi bir yıkayayım. Ben bunları parçalayayım o arada şöyle elimle. Allah'tan Ayşe de böyle şeyleri seviyor. Böylelikle damak tadımız uyuyor. Ay, şurasını da alalım. Sünger gibi kokuyor. Bu arada mantar sevmeyenler varsa teessüf ediyorum. Şöyle yapalım. Ne oldu? Powering off mu? No, no, no. Neden? Evet, burada tavuğumuz kaynamaya devam ediyor. Uf, evet, kamerayı kaybettik buharıyla. Şöyle gösterelim. Bunlar hazır olmak üzeredir. Tavuğun içine bıçak rahatlıkla giriyorsa olmuş demektir. Nasıl süzeceğimi. Hop. Nasıl süzeceğinizi bilmiyorsanız diye. Allah. Şöyle bak, her şeyi süzüldü. Tencereyi boşaltıyorum ki hemen kullanılabilecek hale gelsin. Bu suyun içine burada unutmuş olduğumu düşündüğünüz, çünkü aradan çok uzun zaman geçmiş olan tavuklar var. Bunu da tavuklara kullanmıştım. Bak. Bak, görüyor musun? Göstereceğim. Şuradaki beyaz parçayı almazsanız sorun çıkar. Bu birini boğar. Şimdi bu tavukları suyunun içine atıyorum. Bunlar bu suyun içinde pişecekler. Şimdi çok güzel. Tavukları kaynadı orada. İçine bu ıvır zıvırları atıyorum. Bunlar da kaynasın. Üf. Başka? Bunu en son atacağım. Bu acı biberleri de en son atayım. Daha fazla acı hale gelmesin. Şu Hindistan cevizi sütünü açacağım. Hindistan cevizi sütümü. Sizin için tadına bakayım mı? Şekerli olmadığı için hafif ekşimsi ama kendi şekeri var. Güzel. Güzel yani, kremamsı bir tadı var ve Hindistan cevizi tabii ki. Bu çorbanın içine şimdi ben bunu koyuyorum.
Şimdi bu tabii ki böyle bir kaynasın. Şu fish sosa bakalım, açalım. Bir şeyler yapalım. Çünkü şöyle bir fish sos. Bundan 2 yemek kaşığı falan koyuyorlar ama orada tuzuna bakmak gerekiyormuş. Şöyle eziyorlar biberleri. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bak şöyle. Ortadan ikiye kestim, ezdim. Bunu üzerine atıyorum. Bize çok acılı olmasına gerek yok. Çok mersi almayalım. Sonra mantarlarını da atayım. Değil mi? Kendi şeylerinde, tatlarını da bırakırlar çorbaya. Bu bol mantarlı bir şey oldu. Mantar sevmiyorsan daha az koyabilirsin. Biraz da maydanoz şey yapayım hatta. Doğrayayım. En son üstüne koymak için. Gördüğün gibi bak mantarlar küçüldü. Şeylerimi de koyuyorum şimdi. Hatta şöyle yapayım. Taze soğan. Ha, şekerimizi unutmayalım. <laughs> Koymam gereken her şey Allah'tan önümde. Bunu nasıl kıracağım? Taş gibi bir şey bu. Bence böyle bir şey yeter. Şöyle bir şey. Şekerini koyduk. Şu şeyi de açalım. Bu acılı yağımız. Ve tabii ki balık sosumuz. Balık sosumuzu koyuyoruz. <laughs> Çok kötü kokuyor. Bir şeyine bakmak istiyorum ben bunun. Tuzuna, tadına. Güzel. Her şey güzel. Kendimden bu kadar beklemiyordum. Bu kadar güzel olmasını. Dur birazcık daha fish sos koydum. Nedense onun da artık güzel olduğuna inandım. Bunun içine şunları atacağım. O birazcık daha kaynasın. Ve limon suyu. Aa, bu da şey acı. Bunu en son üstüne servis ederken koyalım. Evet. Şimdi bu çorbanın içine son olarak ekleyeceğimiz şey taze soğanımız, maydanozumuz.
Bir şey yapayım, dur karıştırayım şöyle. Bir de tuzuna bakayım bununla. Süper. Süper. Bir de limonumuzu ekliyorum. Hatta birazcık daha fish sos ekleyeyim. Ne olacak? Dediğim gibi çünkü tuz kaynağı buymuş bunun. Şimdi limonu koyunca onun ekşiliği çünkü alabilir. Şurada kalan şekerlerim var. Onları da ekleyeyim. Şöyle bir karıştıralım. Evet, biraz sonra deneyeceğiz bunu. Yani şu çorbayı iç. Önce bir belki yapacaksın. Sonra diyecek çok iyi olmuş diyeceksin. Çorbamız içmeye hazır. Şu acı yağdan ekliyorum. Ekleyebilirsem. Bak böyle. En son bunu da koyduk. Evet. Artık çorbamız gördüğünüz gibi. Evet. Kamera too hot mı? Yapacak hiçbir şey yok. Sana yemin ederim Taylandlıların evinde yediğimin aynısı.
Ben de merakla bekliyorum.
Yani düşün ki Taylandlı geliyor, mantı yapıyor, aynısını yapıyor. Bu videoyu beğendiyseniz gitmeden beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, özellikle bu Tom Kha Gai'yi yapmayı, sevdiklerinizi şaşırtmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda başka yerlerde görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay. <laughs>
Hı. Yani ki ben acı sevmem ama bana çok lezzetli geldi. Yapacağım ben bunu, yaparım yani.
Çok güzel değil mi? Bayağı aromatik güzel bir çorba yani. Tam hasta çorbası yani. Senin şifa olur.
Ay çok da sağlıklı bir çorba.
Hastalanmadan için hiç hastalanmayın. Öyle bir çorba.
Tam kış çorbası.
Evet.